Alsana. Yani bunun yoğun. Ay, alsana onu. Çok yanlış.
Ya ben çekeyim ya. Siz bir şey anlamıyorsunuz bu işten ya. Bir de küllüğün üstüne koymuş ya.
Oradan haberimiz var mı?
Erva bunu nasıl çeviriyorum?
Benimki bayağı güzel bu arada.
Seninki hangisi değil mi?
Mert Malkoç Reis. Mert anlat bakalım.
Bugün Berna'nın doğum günü ve çok mutluyum.
Hislerin nedir? Hislerin nedir?
Hislerim güzel.
Ne hissediyorsun Berna'nın doğum günü olmasıyla ilgili?
Gayet mutlu ve şerefli bir gündeyiz.
Evet.
Fenerbahçe'nin maçı olmasına rağmen bugün buraya geldik.
Yarın ne yapacaksın?
Yarın sabahtan sağlık kontrolü arkasından derslerime geldik.
Evet, sağlık kontrolü. Sıra Yiğit'te. Yiğit'im ne yapıyorsun?
İyi kardeşim.
Bugün mutlu musun?
Yurt dışı yasağım var onun için.
Şartlı
Denetimli serbestlik. İmza vermek.
Oğlum sen gözükmüyorsun lan. O yakın yaptı ya dur. Ha aynen zoomlamışım. Evet anlat Yiğit.
Kanka olayı anlatmayacağım da.
Evet.
Durum böyle şu an. Bakalım.
Olayı ben anlatacağım.
Atlatmaya çalışıyoruz.
Evet Yiğit'in libidosuna geçiyoruz.
Ya ay ben anlatacağım bunu.
Evet Aleyna sendeyiz.
Hikaye daha başlamadı.
Benim anlatacak çok bir şeyim yok ama bugün Berna'nın doğum günü ve onu çok seviyorum. İyi ki doğdu.
Keyfin yerinde mi?
Keyfim yerinde, evet.
Yarın ne yapıyorsun?
Yarın yatıyorum çünkü çok yorulacağım.
Ne yapacağım?
Evet. Evet Aleyna bayılana kadar içecekmiş.
Ben de çok
Erva'ya zoomluyoruz. Erva sadece çenen gözüküyor. Ağzın gözüküyor. Ağzın. Tamam geri geldi evet.
Merhaba, ben de çok mutluyum. Birazdan biraz trigger <laughs> şeyler dinleyeceğim gibi hissediyorum.
Evet ben de çok heyecanlıyım o yüzden bir hızlı hızlı hızlı. Yarın ne yapacaksın?
Yarın mı?
Evet.
Yarın evde yatarım.
Tamam, herkes yatıyor Allah belanı versin.
Bir enayi biziz herhalde.
Ben Berna, bugün benim doğum günüm.
Evet.
Doğum günümü kutlamaya geldik buraya. Ben yarın ne yapacağım? Ben yarın okula gideceğim.
Yarın date'in yok mu?
Date'e çıkacağım yarın ben.
Allah kahretmesin. 5 tane kokteyl nasıl çıkacaksın?
O çocuk
Makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special.
Doğdun Berna.
Teşekkürler.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Hiç
Niye böyle oldu?
Şeyi çakmağı versenize ya. Rüzgar.
Şöyle.
Oğlum mum sönecek.
Tamam olsun, üfle sen Berna. Teşekkürler. Şimdi bu arada. Hayır mı bakayım?
Geçtim kanka.
Aç bakayım.
Uğraşacağım. Perşembe sabahtan dersim yok. Perşembe gideyim.
Şuydu.
Çok kötü mal.
Mal mısınız lan?
Hayır.
Bence güzel ya.
Anlat ya.
Ben güzel görüyorum.
İşe başlamadan iş yerleri tahlil istiyor ya.
Saçmalamayın.
Erva.
Kör müsün?
Mahallenin abisi.
Hadi puanlıyorum.
<laughs> Bap'ın abisi.
5 üzerinden.
Aşı kartı istiyorlar.
5.
5 üzerinden.
5 bence.
5 üzerinden.
Ben vallahi çok beğendim kendimi.
5
Aşı
Göstersene bir resmine nasıl
üzerinden.
kartı ama sen şey zamanında yaptın.
çıkmışım?
Ben 1 veriyorum.
Aleyna resmi göster nasıl çıkmışım?
5 üzerinden.
Dördüm var ya iyisin.
5 üzerinden.
Tam bir serseri.
Eksi 5 diyecek.
Söyle. Kaç? Tamam sen Mert.
5 üzerinden.
Pes.
Pes.
<laughs> Bir şey söyle.
<laughs> Pes ya.
Hayır söyle de.
Oğlum sen...
2.25.
Abi ben 1 verdim.
Oha ben kendime 4
Korkunç.
Ben
veririm ben.
Ben de 4
Korkunçsun.
Lan manyak mısın? Bu sen
diyorum.
3 ver.
değilsin.
Bence de.
Çok kötü.
Sadece gösterdim bize.
Baktı ya. Ay bak ha. Yediğim şöyle
Gecesi gündüzü
Ben bir sene sonra kanka fotoğraftaki Hakan Şükür gibi olacağım.
Yo yine mi yoksun hala kalbim.
<laughs> Uzaktan ama.
Çikolatalı ceket Aleyna.
Kayıtta mı? Ananı sikeyim kayıttaymış lan 2 saattir.
Boncukla yağmur.
Boncukla yağmur.
Ver ben çekeyim.
Gökyüzü.
Arabayı da aldın mı? <laughs> Uğur kendi göremiyor.
Ben göremiyorum şu an.
Doğum günü ve park.
Şöyle çek.
Kutlama.
Kayıtta mı ki?
Esas alacaksın abi.
Doğa ve vahşi.
Kayıtta mı ki? Kayıtta olduğunu nereden anlıyoruz?
Kayıt yazıyor oğlum, görmüyor musun kırmızı?
Ha.
Cihangir ve alamadığın şey.
Nereden bilebilirim kardeşim?
Cihangir ve alamadığım şey. Bana bir çarşı date.
Date. Hesap.
Ne amına koyayım ya.
İğrenç iğrenç. Tepkiler gerçekten iğrenç ya.
Pislik herif.
2-2 kardeşim.
2-2. Erva ne olacak?
3-2 Beşiktaş alacak.
Aleyna?
Skoru bilmiyorum ama Beşiktaş alacak.
2-2 şu an.
3-2 Beşiktaş.
Berna?
3-2 Beşiktaş alır.
Mert?
3-2 Beşiktaş kaybedecek.
Uğur?
Fenerbahçe kazansın gerisi.
Kaç kaç?
Allah kerim artık ne olursa olsun.
1-0 diyor.
Ben 4-2 diyorum. Kendimi çekmeyeceğim. Siktir et.
Kendini çek, ben seni çekeyim.
Çek.
Heh. Kaç kaç diyorsun?
Dakika 73, 2-2 şu an. Dakika 78'de John Duran gol atar, 3-2 kazanırız.
Fenerbahçe Beşiktaş devam.
Bu da tarihe geçsin kayıtlara.
Tahminim bu.
Bunu zoomlar mısınız? Mert'in bana hediyesi arkadaşlar.
Mert bir çık fotoğraf çekiliyorum.
I gave you all the love I got. I gave you more than I could give.
Yıl 2010.
Gave you love. I gave you all that I have inside. You took my love. You took my love. Didn't I tell you what I believe? Somebody say that a love like that won't last. Didn't I give you all that I got to give, baby?
Anla ki ya.
I gave you all the love I got. I gave
Arkadaşlar video donmadı. Alp için beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Siktir lan, böyle bir şey değil ama.
you love.